Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla tekrar karşı karşıyayız. Şimdi muhteşem ötesi bir proje ve e, gelecekle ilgili bir e, teknolojiden bahsedeceğim ve bununla ilgili iki tane coin'den bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi konuşacağımız konu nedir arkadaşlar? E, uydu interneti arkadaşlar. Yeni nesil uydu internetinin Web üç teknolojisiyle beraber, blockchain'e aktarılımıyla beraber nasıl bir teknoloji bizi bekliyor? Bunu konuşacağız. Hemen oradan e, bu arada güzel iki tane de coin'in ismini vereceğim. Bu coin'lerin araştırmasını yaptım. Bunları biz size sunacağım. Hemen intromuza geçelim. Daha sonra bu konuyu irdeleyelim. Şimdi arkadaşlar Elon Musk'ı biliyorsunuz, Tesla'nın sahibinin. Bu Tesla'nın sahibinin son dönemlerdeki en büyük projesi biliyorsunuz Starlink. Bu Starlink projesinin içerisinde e, SpaceX diye arkadaşlar bir uydu internet erişim sağlayıcısı, yani e, internet için e, uzaya fırlatmış olduğu bir uydu takım yıldızıyla beraber insanlara e, çok cüzi maliyetlerle neredeyse bedava sayılabilecek şekilde internet yaymaya çalışıyor arkadaşlar. Bunun e, birçok e, videosu var şu anda arkadaşlar şeyde e, internette, YouTube'da bakabilirsiniz. Starlink'in SpaceX projesiyle ilgili arkadaşlar. Şimdi asıl amacın aslında Elon Musk gibi milyarderlerin asıl amacının e, benim size diyeceğim şu ki bugün bir aydınlatıcı bir bilgi sağladı. Bir yorumlarda ben bir bilgi gördüm. Aslında bu bilginin de tam olarak bir peşine düştüm. Gerçekten muhteşem ötesi bir yorum yapmıştı bu arkadaşımız. Şunu söylüyordu aslında Elon Musk'ın asıl amacının uyduyu fırlatmaktan ziyade hedefinin uzayda bir koloni kurup bunun Web üç teknolojisiyle beraber, yani yapay zeka ile beraber, robotik teknolojiyle beraber yeni bir dünya kurmak asıl amacının bu olduğunu, bununla ilgili de blockchain altyapılarının araştırıldığını ve bununla ilgili kendi şirketinin blockchain'e, yani blockchain'e neden biz blockchain'e bu kadar önem veriyoruz arkadaşlar? Dijital paraların ekosistemlerine. Çünkü blockchain'ler arkadaşlar bu teknolojilerin altyapısını bulunduran bir teknolojiye sahip. Bu nedenle Elon Musk'ın yapmak istediği proje Starlink SpaceX projesi, işte uydu takım yıldızı gibi kurup böyle e, bayağı bir işte otuz kırkın üzerinde diyelim ki ne yani fırlatacağı, belki de yüze çıkaracak bunu. Hemen bir e, bölgeye o, o uyduyu çevirip e, bize karasal olarak cep telefonlarımıza süper güçlü, yani şu anki kullandığınız internet hızının neredeyse beş yüz katı güçlü bir internet sağlayıcı sistemi kurmaya çalışıyor arkadaşlar.
Şimdi gelelim e, bizim konumuza. Ben biliyorsunuz ki ne? Tamam, SpaceX'i araştırmışım, şey yapmışım, var olan dünya için e, ne gerekiyorsa, hangi ekosistem dünyaya faydalıysa ben bunu araştırıyorum arkadaşlar. Şimdi geçenki konularımızda işte e, birçok e, proje incelemesi yaptık. İşte gaminglerle ilgili e, konunun çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bu konunun da çok değerli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hatta hatta bu konu oyun projelerinden ayrışarak güncel olarak bizim gelecekteki e, teknolojik bir yaşam biçimimize e, yer edineceği bir proje anlamı taşıdığını düşünüyorum. Diyeceksiniz ki nedir arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar e, ben dijital paraları araştırırken e, aslında benim en büyük aşık olduğum kısım bu dijital paraların, bu dijital paraların daha doğrusu dijital ekosistemlerin yapmış oldukları geri plandaki teknolojiler. Ya bütün dünyanın, bütün bir teknolojik olarak bir dünyaya fayda sağlayacak bilim insanları toplanarak bu altyapıyı oluşturup blockchain teknolojisiyle beraber insanlık hizmetine sunarak bu altyapıyı bir şekilde insanlara adapte etmeye çalışıyorlar. Şimdi benim biliyorsunuz en çok sevdiğim kısım, benim ilgi alanım finans kısmı arkadaşlar. Finansın bu kısma entegrasyonu, bankacılık ve finans kısmı. Ama <clears throat> gün geçtikçe öyle aşık oldum, öyle böyle bilimsel bir şekilde aşık olduğum projeler var ki arkadaşlar. Buradan anlatmakla ifade edilecek cinsten projeler değil arkadaşlar. Yani dilinizi yutabileceğiniz teknolojiye sahip e, altyapıları geliyor. Şimdi ne anlatıyorum arkadaşlar? Şimdi bu nesnelerin internetli, nesnelerin interneti yani sistemi, e, buna Türkçesini söyleyeyim. I O T yani I O T teknolojisi e, cihazlarının Network e, Miner diye nitelendirilen yeni tür cihazlar şöyle oluyor arkadaşlar. İşte bunlar e, insanlık biliyorsunuz, e, ben bulunduğum e, bölgede bir internet sağlayıcı şirketinden aylık olarak elli altmış dolar ödeyerek iki yüz, iki yüz e, megabit, iki yüz megapiksel pardon hızla bir internet kullanıyorum arkadaşlar. Fiber internet kullanıyorum. Şimdi öyle bir teknoloji ağı kuruyorlar ki yeni bu ekosistemler, bakın bu kadar güzel bir ağ kuruyorlar ki arkadaşlar bu dijital paralar. Şimdi sen evine kuracağın arkadaşlar e, internet sağlayıcıyla bir cihaz veriyorlar sana, işte buna Pro Mining Miner diyorlar arkadaşlar. Pro Miner. Bu cihazları evinize kuruyorsunuz arkadaşlar. Sizin internetinizden bir şekilde burada e, sağlayıcı görevi, yani bir e, uydu görevi görerek bu bölgedeki bütün herkese internet yaymaya, hizmeti sunmaya başlıyor arkadaşlar. Bu hizmeti çalıştırıp ve kurmaya başladığınız andan itibaren siz e, karşılığında coinler kazanıyorsunuz. Bunların birçok e, coin şirketi var. Bunun içerisinde işte Bitcoin var arkadaşlar. İşte e, bununla ilgili birçok proje var ama ben size iki tanesini araştırmıştım. Bu X, e, bu projelerin gerçekten ileride bir yol kat edeceğini, bu Pro Miner'la ilgili bana göre Bitcoin'in yerini alabilecek bir teknoloji getirdiklerini düşünüyorum arkadaşlar. Ve bunların fiyatını yazın bir köşeye. Yazın bir köşeye arkadaşlar. Bunu milyonlarca insanlar, diyelim ki dünya genelinde bu ağ altyapısını iki yüz üç yüz belki de dört yüz milyon insan kullandığı zaman siz artık bu coinlerin gelebilecekleri birim fiyatları düşünün. Tabii ben kimseye buradan baştan söyleyeyim, kimseye ben yatırım tavsiyesi vermem. Alıp satmak sizin inisiyatifinizdedir. Ben aldığım ürünler, geçen sene Haziran ayında aldığım ürünler, ben yani altcoin'lere ürün gözüyle bakıyorum. Bir yatırım emtiyası gözüyle bakıyorum. Çok değerli bir ekosistem, faydalı, e, dijital paraların faydalı bir ekosisteme e, ne gibi bir şeyi var ona bakarak aldığım için hiç bozmamışım, sepetimde bekliyorum. Yani ben, ben bu kendi şeyimi söylemeye çalışıyorum ben arkadaşlar. Şimdi ben size iki tane coin'den bahsedeceğim. Birincisi arkadaşlar Helium, H N T coin. Bu birçok e, borsada listelenmiş bir coin arkadaşlar. Bunun e, aynı dediğim gibi bu eve kurulan modem türü bir cihaz ile size mining yapıyor arkadaşlar. Bu dediğim gibi bu e, Pro Miner sistemi ile beraber giriyorsunuz. Bu telefonunuza uygulamayı indiriyorsunuz ya da bilgisayarınıza. Bunların bir şekilde ağ bağlantısını yaparak size internetiniz açık olduğu andan itibaren e, etrafa internet yayarak bu sistem, bu ekosistem size mining yaparak size H N T coin veriyor arkadaşlar. Yani cihazı evinize kurmanız lazım. Arkadaşlar bunun yayılma nedeni ne arkadaşlar? Ben demin anlattım. elli altmış dolar internet parası veriyorum. İnanın bana bu teknoloji tam yaygın bir şekilde, ki keza Starlink'in SpaceX projesi de tam yaygın bir şekilde geldiği zaman dünyaya belki de interneti bedava verecekler arkadaşlar. İnternet günümüz dünyasında bedava bir şey olacak, yani bir hizmet olacak. Yani bunların promo-, promosyonları olacak, şunu olacak, bunu olacak, işte bu kadar e, Helium coin'i tut diyecekler. Bundan sonra e, bu coin karşılığında ya da e, SpaceX yarın bir gün bir ekosistem çıkaracak. Tesla'nın şu kadar şeyini tutun, size bedava internet vereceğiz gibi kampanyalar sunacaklar arkadaşlar. Aslına bakarsanız asıl amaç bu. Ben projeye bakarım, anlıyor musunuz? Yani bakacağım kısım projedir. Şimdi ikinci benim sevdiğim proje. Bunun fiyatı da çok uygun arkadaşlar. Şimdi Helium'un fiyatı biraz yüksek ama bu ikinci söyleyeceğim coin'in fiyatı çok uygun bir fiyatta. M X C arkadaşlar.
M X C coin arkadaşlar. M X C. Şimdi bu M X C de arkadaşlar e, bu e, demin Pro Miner dediğim sistemi o üç e, çatallı antenle beraber kurup ben dün e, şey yaptım, bayağı bir araştırmıştım. Dün demeyeyim de birkaç e, ay da demeyeyim, bayağı bir oldu arkadaşımızın birisinin söylemesiyle beraber bu projeyi çok detaylı bir inceledim. E, bu projelerin ikisinin de hem M X C'nin de hem Helium'un da ikisi birbirine yakın arkadaşlar. Yazın bir köşeye, göreceksiniz arkadaşlar. Bunlar iyi bir noktaya gelecek. Neden? Var olan ekosisteme, dünya ekosistemine network, internet e, ya da internet ağ altyapılarının kullanılabilirliği ile ilgili uygulanabilirliğini bir şekilde insanların hizmetine sunarak bir faaliyet yürütüyorlar. Neden bunu söylüyorum şimdi? Neden bunu söylüyorum? Seç, sek ya da söyleyeyim öyle seç diye söyleyeyim Türkçe ismini. Gary, Gary Gensler e, bu şeyin başında olan kişi. Yine tekrar hep söylüyorum. Kripto paraların aslında proof of work'larının tam işletilmediğini söylemişti arkadaşlar. Elle tutulabilir projelerin elle tutulabilir bir noktaya gelmesinin e, gerektiğini, bununla ilgili e, çok sıkı bir denetim yaptıklarını ve bu elle tutulabilir bir e, projenin gerçekten e, hani paraya mı arkadaşlar, bazı projeler var. Demin anlattım ben size bu network, internet network e, ağ altyapılarıyla ilgili. E, şimdi e, bu nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Adam proje üretiyor. Birinci kodu adam çıkarmış, üç yüz milyon doları çekmiş arkadaşlar. üç yüz bunun işte bir bankerler var biliyorsunuz. Bunun yüz milyon dolarını ilk birine, işte elli milyon dolarını birine falan. E, neye kaldı arkadaşlar? yüz elli milyon dolar. yüz elli milyon doların bir şekilde e, roadmap'indeki gereken kısımların yapılması için e, harcanması lazım. Bu tepe bir noktadan satış yapıyorlar ya, bu birim fiyat düşüyor falan. E, adamlar kuruyorlar internet şeyi, kripto şirketini. Hiçbir şey yapmadan devam edip gidiyorlar. İşte ben size ne anlatmaya çalışıyorum biliyor musunuz? Bu tip projelere dikkat edin. Ben dahi söylesem şu projeyi elinize bir alın. Şu projeyi elinize bir alın. Bir inceleyin arkadaşlar. Tek tek yazın. Tek tek yazın, çizin. Bakın bakalım nereye gidecek bu proje. Bak ben isim veriyorum. H N T, bak Helium Coin, Helium Token, Helium Coin pardon. Ee, bir de M X C, M X C Coin arkadaşlar. M X C. Bu projeler e, Network, internet sistemleriyle ilgili, bu blockchain'e taban oluşturmakla ilgili dehşet ötesi bir proje altyapısı oluşturmuşlar. Bu iki proje benim gözüme çok çarptı. Tabii ki bunun işlevsel anlamda bu ProMiner'la Bitcoin de kazıyabilirsiniz ya da farklı kripto şirketleri var. Ama benim proje bazlı olarak, yani Proof of Work sistemi olarak hem Proof of Stake'in mine, miner kısmına, mining kısmının miner kısmına geçişiyle ilgili iyi bir proje oluşturmuşlar. Deyin ki neden? Arkadaşlar bunda elektrik enerjisi yok. Siz ne yapıyorsunuz? Elektrik enerjisiyle, ekran kartıyla kazım yaptırıyorsunuz arkadaşlar. Kazım yaptırıyorsunuz. Bunda öyle bir özellik yok. Bu sadece network işte modeminize bağlantı yaparak, küçük bir adaptörü bağlayarak yirmi dört saat açık bir şekilde bırakarak mining yapıyor arkadaşlar size. Bunun bir elektrik enerjisi yok. Yani ortalama olarak tam net bilemem, ülkesel olarak şimdi tam yorum yapmayayım. sekiz ile günlük on dört dolar arası bir mining yapıyor. Bu e, mining karşılığında biliyorsunuz birim fiyatları var. İşte bir kazımın birim fiyatı var. Diyelim ki şu an Bitcoin'in e, birim fiyatına kadar diyelim, örnek veriyorum, yirmi dört bin dolar. Bunun kazım birim fiyatı arkadaşlar, e, ekran kartı kazım birim fiyatı on dört on üç bin dolardır ya da on beş bin dolardır. Bunun da kazımın aslında bakarsanız bedavaya geliyor arkadaşlar, bedavaya. E şimdi artık e şimdi dönelim bir Elon Musk'a. Bak ben buradan SpaceX'ten bahsettim. Geçen seneki çıkıp televizyonlarda ne demişti? Biz mining'in dünyanın elektrik enerjisini emdiğini düşünüyoruz demişti. Zarar verdiğini düşünüyoruz demişti. Bunu normal bir şekle çevirmeniz lazım. Ben anlatıyorum. ProMiner, yani bu altyapı olarak Helium ve M X C'nin kurduğu altyapı buna alternatiftir arkadaşlar. Yarın bir gün şaşırmayın. Birdenbire bir bakmışsınız bu projelerin üstüne büyük balinalar çökmüş. Helium'un fiyatı olmuş bin dolar. M X C'nin fiyatı olmuş üç yüz dolar. Hiç şaşırmayın arkadaşlar buna. Bu proje altyapıları var bu adamlarda. Bu proje altyapıları var. Hem cihaz satışında, hem şirketsel anlamda, hem Proof of Work'un işletilmesi, hem Proof of Stake'in işletilmesi anlamında, hem de devasa bir şekilde mining'in, mining'in bir şekilde öldürerek, mining'i üstünü çizerek Pro Miner'a çevirmesiyle beraber dehşet ötesi bir proje altyapısıyla geliyorlar. Benim size diyeceklerim böyle arkadaşlar. Bakın bu değerli bir konuydu bence. Değerli bir konuydu. Herkes uçtuk kaçtık muhabbeti içerisinde. Ben o son şeyi de söyleyeyim. Hani ben E, alsat bazen yapıyorum arkadaşlar. Şu an ben e, alsatı birkaç coin'de yapıyorum. Bildiğim coin'lerde yapıyorum. Bir önceki videoda anlatmıştım trade yapmakla ilgili. İnanın e, olumlu dönemlerde ben e, para çıkardığım dönemler oluyor. Benim dediklerimi yapacak olursanız bir şeyler çıkarırsınız arkadaşlar. Kendiniz bilmeniz lazım. Ben size kripto isimleri vermek istemem. Kripto isimleri verince burada çok e, dehşet ötesi aşağılayıcı bir şekilde yorumlar yapan insanlar oluyor. Onları da ben hani dilin kemiği yoktur derler. Allah'a havale ediyorum. Ben bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Çoğunu da siliyorum ben. Bir kısmını yorum yapanları siliyorum. Diyorum ya eşref saati değildir bu arkadaşın. O nedenle ben hani e, bir de bir, bir şey daha söyleyeyim. Delikanlı adam yoruma küfretmez. Delikanlı adam, delikanlı kadın. Kadınlar hiç yapmıyor da bizim erkeklerimiz delikanlı. Birçoğu böyle bu yorum kötü yorum yapanlar birçoğunun ben delikanlı olduğunu zannetmiyorum. Delikanlı adam adamın yüzüne söyler. Gelir sesli chatine yüzüne söyler. Bir isim açıp sahte isimle e, burada hakaretvari konuşup kaçıp gitmek delikanlı adamın kitabına yazmaz. O nedenle ben size söyleyeyim, bu yorumları yaparken iki kere düşün. İki kere düşünün. Hakaretvari konuşmayın. Adam yazmış bir şiir kitabı yazmış. Ben görmüyorum adam burada. Sen e, Türkçe konuşmasını bilmiyorsun yazmış. Ukrayna diyeceğime Ukrayna demişim. Ne yapayım yani ben burada e, bir sürü dilin arasında kalmış bir insanım. E, sen benim yerimde olsan ne yapardın? E, yani bir kelimede bir atlama yapmışız. Bize hakaret ediyor. Canı sağ olsun. E, Allah onun ayağına taş değdirmesin. Ne diyeyim arkadaşlar? Ben hakaret edebilecek bir insan değilim. Hakaretvari konuşabilecek bir kapasitem, bir karakterim yok. Bu nedenle buraya YouTube'a size e, yoğunlaşmaya çalışıyorum. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar videoyu Twitter hesaplarınızdan her yerden paylaşım yaparsanız bana katkı vermiş olursunuz emeğime. E, bu Pro Miner'ların üstünde durun arkadaşlar. Gelecek için çok önemli. Özellikle iki coin'den bahsettim. Bunları siz de kendiniz de araştırın. Ben demiyorum ki alın. Almayın arkadaşlar. Benim kendi fikri e, şeyim, hissiyatımdır bu. Ee, yani ben benim cüzdanlarımda var arkadaşlar şu anda. Ee, bununla ilgili diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi geceler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.